Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizler için beşinci sınıf Kur'an-ı Kerim dersi birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık olması için örnek yazılı sınav soru çözeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu sene artık e, sınav sistemi de değişti. Ya, e, yazılı sınavlarınız açık uçlu sorulardan oluşacaktır. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar bir hatırlatma yapalım. Kanalımızda beşinci sınıf Kur'an-ı Kerim birinci dönem birinci yazılı sınavı ile ilgili örnek bir tane yazı sorusu çözümü vardı. Bu ikincisi olduğunu hatırlatalım. Bir de kanalımızda beşinci sınıf din kültürü, Peygamberimiz hayatı, Arapça dersiyle ilgili örnek yazı sınav soruları ve çözümlerini bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Son ilahi kitabın adı nedir ve hangi peygambere indirilmiştir? Allah-u Teala birçok kitap göndermiştir. Tevrat, Zebur, İncil ve son olarak Kur'an-ı Kerim'i gönderiyor arkadaşlar. Son Kur'an kitabımızın ismi nedir? Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Hangi peygambere indirilmiştir? Son peygamber olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir arkadaşlar. Burası bu şekilde olacak. Son ilahi kitabın adı Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Diğer soruya geçelim. Yukarıdaki ayete göre Kur'an'ın indiriliş sebebini bir cümleyle açıklayınız demiş. Şimdi ayetimize bakalım arkadaşlar. Resulüm, sana mübarek kitabı ayetlerini düşünsünler ve aklı olanlar öğüt alsınlar diye indirdik diyor. Yani bu kitap niçin inmiş arkadaşlar? Kur'an indiriş sebebi onu düşünmemiz ve ondan öğüt almamız için. Yani Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i insanlar düşünsünler, düşünsünler ve öğüt alsınlar diye indirmiştir. Yani insanlar bu kitabı düşünsünler, öğüt alsınlar diye ne yapmıştır Allah Teala? İndirmiştir. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize doğru yolu gösterir. Dünya ve ahirette mutlu ulaşmanın yollarını gösterir. Allah'ın emrine neler olduğunu, yasakların neler olduğunu, bunları neler yapıp neler yapmamız gerektiğini bize ne yapar Kur'an-ı Kerim? Allah'ın ayetleri bu Kur'an-ı Kerim'de bildirir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim bize bildirir bunları. Üçüncü soru. Yukarıda hakkında bilgi verilen peygamber kimdir? Artık halkından daha önce iman etmiş olanlar dışında hiç kimse iman etmeyecek. Öyleyse o kafirlerin yaptıklarından dolayı kederlenme de bizim gözetimimiz altında ve vahyimiz doğrultusunda gemiyi yap. Ve o zalimler lehine benden hiçbir ricada bulunma. Çünkü onlar suda boğulacaktır. Burada arkadaşlar gemi yapma emrini veriyordu Allah-u Teala. Hazreti Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yapıyor, yaşıyor. Ve kavmi bir türlü iman etmeyince de artık Allah-u Teala emri geliyor. Bir, bizim vahyimiz ve gözetimimiz altında bir gemi yap diyor. O e, kafirler suda boğulacak diyor. Gemiye inananlar binsin diyor. Sen ve e, gemiye inananlar ve her hayvandan birer çift gemiye bindir diyor arkadaşlar. Burada anlatılan peygamber Hazreti Nuh Aleyhisselam'dır arkadaşlar. İnsanlığın ikinci babasıdır. Nuh tufanı oluyor. Her taraf suyun altında kalıyor. İnkarcılar suyun altında boğuluyorlar arkadaşlar. Tekrar insanlık e, Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından ve e, onunla beraber iman edip gemiye binenlerden tekrar türüyor. Bu yüzden insanlığın ikinci babası denir Nuh Aleyhisselam'a. Birincisi biliyorsunuz ki arkadaşlar Hazreti Adem Aleyhisselam.
Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Hazreti Adem kıssasından öğrendiğiniz beş bilgiyi yazınız demiş. Hazreti Adem kıssasından öğrendiğiniz beş tane bilgi yazınız arkadaşlar. Hazreti Adem biliyoruz ki insanlığın ilk babası. Hazreti Adem ilk insandır arkadaşlar. Hazreti Adem ilk insan. Aynı zamanda nedir? İlk peygamberdir. Allah-u Teala onu e, topraktan yaratmıştır. Allah onu topraktan yarattı. Sonra ona e, ruhundan üfledi ve can verdi. Onu cennetine yerleştirmişti. Sonra canı sıkılmasın diye yine bir onda bir eş yarattı. Havva annemizi yarattı. Onlar beraber cennette yaşıyorlardı. Şurada yazarım arkadaşlar. Allah onlara, Allah onu cennete koymuştu. Tabii ki yaşıyordu cennette Havva annemizle beraber. Ama dedi ki Allah-u Teala onlara şöyle buyurdu. Sakın burada yiyin için ama şu ağaca yaklaşmayın demişti. Sonra e, şeytan onları bir şekilde kandırıyordu arkadaşlar. Bunun öncesinde şöyle bir olay vardı. Hazreti Adem'e Allah-u Teala yaratınca meleklere ve şeytana Hazreti Adem'e secde edin, ona saygı duyun dedi. Melekler secde etmişti ama İblis secde etmedi ve şeytan olmuştu. Cennetten kovulmuştu. Allah'ın rahmetinden kovulmuştu. O da bir şekilde cennete girip Hazreti Adem babamızı ve Havva annemizi kandırıp onlara yasaklı meyveyi yediriyor. Ve onlar da yasaklı meyve yediği için, Allah'ın emrini unuttukları için Allah onları yeryüzüne indiriyor ve yeryüzünde e, ikisini de ayrı ayrı yerlere koyuyorlar. Hazreti Adem babamız ve Havva annemiz tevbe ediyor ve Allah onları affediyordu. Tekrar birleşiyordu arkadaşlar. Hazreti Adem babamız ve Havva annemiz. Onların çocukları oluyordu. Kabil ve e, Habil adlı çocukları oluyordu arkadaşlar. Kabil biliyorsunuz ki kardeşi Habil'i katlediyordu arkadaşlar. Adlı oğulları vardı. Yine arkadaşlar e, Hazreti Adem Aleyhisselam'a on sayfa verilmişti arkadaşlar. on sayfa verilmişti, ayetler oldu. Şeytan tabi tevbe etmediği için ebedi cehennemlik oluyordu. Hazreti Adem babamız ve Havva annemiz e, yaptığı hatadan dolayı tevbe ediyordu. Allah onları affediyordu arkadaşlar. Bunları yazabilirsiniz. Bunlar, bu kıssalardan yine aklınıza gelen bilgilerden beş tane yazabilirsiniz. Şimdi diğer soruya geçelim arkadaşlar. İsterseniz bunu durdurup bakabilirsiniz. Şunun cevabını, devamını yazmamışız. Allah onu topraktan yarattı Allah Celle Celaluhu. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Yukarıdaki ayete göre Allah katında zarar etmeyecek kişiler hangi davranışları yapmalıdır? Şimdi ayetimizi okuyalım. Şüphesiz Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı kılanlar, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden gizlice ve açıktan Allah yolunda harcayanlar asla zarar etmeyecek bir kazanç umabilirler. Burada Allah katında zarar etmeyecek kişileri sayıyor. Davranışlar, kişiler hangi davranışları yapmalıdır? Bir, Allah'ın kitabını okuyacaklar. Yani Allah'ın kitabını Okumak. Okumalıdır. Yani Allah'ın kitabı dediğimiz Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Allah'ın kitabı. Bunu okuyacak. İki, namazı kılanlar demiş. Yani namazı kılmalıdır. Üç, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden gizli ve açık Allah yolunda harcamalıdır. Yani Allah'ın bize verdiği rızıklardan sadaka vermeli. Sadaka vermeli. İnfak etmeli arkadaşlar. İnfak etmeli, zekat vermelidir. Yani Allah'ın bize verdiği şeylerden gizli ve açık Allah yolunda harcayacağız arkadaşlar. Yani sadaka, infak ve zekat vermelidir. Bunları yapanlar arkadaşlar asla zarar etmeyecek bir kazanç umabilirler. Allah katında bir kazançlı çıkacaklar ahirette arkadaşlar. Altıncı soruyla devam edelim. Allah Ad kavmine emirlerini anlatması için hangi peygamberi göndermiştir? Ad kavmine Allah-u Teala arkadaşlar Hazreti Hud Aleyhisselam'ı gönderiyordu arkadaşlar. Yine Ad kavmi de büyük evler yapmışlar, taşlar yontuyorlar, heykeller yapıyorlar. Allah'a ibadet etmeyi bırakmışlar, kulluğu bırakmışlar. Hud Aleyhisselam Allah onlara tevhide davet etmesi için, doğru yola davet etmesi için görevlendiriyordu. Ama onlar bir türlü iman etmiyorlardı. İman etmeyenler helak oluyorlardı arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Hazreti Salih Aleyhisselam'ın kendisine inanmayanlara karşı göstermiş olduğu mucize neydi arkadaşlar? Kayanın içinden bir dişi deve çıkıyordu. Kayadan dişi bir deve çıkıyordu. Salih Aleyhisselam diyor ki sakın bu deveye dokunmayın. Şehrin suyundan bir gün siz için bir gün deve içecek. Ama e, deveye sakın dokunmayın yoksa helak olursunuz diyordu. Deveye zarar vermeyin diyordu. Deveyi de istediğiniz kadar sağın diyordu ama devenin sütü bitmiyordu. Deveyi sağıyorlardı, sağıyorlardı, sütü bitmiyordu. Dişi deve kaya yarılıp içinden dişi deve çıkınca bazıları e, müşrikler, oradaki müşrikler Müslüman olmuştu ama bazıları Müslüman olmamıştı. Ve o Müslüman olmayanlar bir komplo kuruyorlardı. Dişi deveyi kesiyorlardı. Hazreti Salih Aleyhisselam'ı öldürmek istiyorlardı. Ve bu yüzden o inkarcılar ne yapmıştı? Helak olmuştu arkadaşlar. Hazreti Salih Aleyhisselam kime gönderilmişti? Semud kavmine gönderilmişti arkadaşlar. Semud kavmi. Baş harfinden kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Hazreti Salih'in baş harfi S. Semud kavminin de baş harfi S. Salih Aleyhisselam Semud kavmi ve kendisine verilen bir dişi deve vardı arkadaşlar. Sekizinci soru. İnsanların Kur'an-ı Kerim'i çok sevme nedenlerinden beş tanesini yazınız. Öncelikle arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'i biz çok sevmeliyiz. Çünkü nedir Kur'an-ı Kerim? Allah kelamıdır. Yani Allah'ın sözüdür arkadaşlar. Allah'ın sözüdür. Kur'an-ı Kerim ne yapar bize? Allah'ı tanıtır. Bizi yaratan Allah'ı tanıtır. Sonra yine Kur'an-ı Kerim'de ne vardır arkadaşlar? Bize Allah'ın emirlerini gösterir. Yine Kur'an-ı Kerim'den arkadaşlar biz Allah'ın bize yasak ettiği şeyleri biliyoruz arkadaşlar. Yasaklarını öğretir. Yine Kur'an-ı Kerim bizim için nedir? Rehberdir. Yani bize doğru yolu gösterir. İnsanlar için nedir Kur'an-ı Kerim?
rahmettir. Yine bizim için nedir? Gönüllerimize, kalplerimize Allah'ın bize gönderdiği bir nedir? Kur'an-ı Kerim bir şifadır. Biz Kur'an-ı Kerim'i okumalıyız, sevmeliyiz, hayatımıza uygulamalıyız arkadaşlar. Biz Kur'an, bizim Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimizden birisi önce onu okumak. Okumayı öğrenmek, okumak. Okumayı öğrenmek. Sonra Kur'an-ı Kerim'i anlamak, anlamaya çalışmak. Daha sonra arkadaşlar nedir Kur'an-ı Kerim'i? Uygulamak, onun emirlerini, yasaklarını uygulamaya çalışmamız gerekir. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'e karşı bizim bu görevlerimiz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimiz bunlar. Bunlardan neden çok sevmiyoruz? Allah'ın kelamıdır, Allah'ın sözüdür. Allah'ı tanıtır bize. Allah'ın emirlerini bize gösterir. Yine yasaklarını bize öğretir. Yine bizim için rehberdir. Hem dünya hem de ahiret hayatında mutluluğumuza ulaştırmak için bir rehberdir. Bizim için kılavuzdur. Yine bizim için bir rahmettir. Bizim için Kur'an-ı Kerim bir şifadır. Bunlardan dolayı biz Kur'an-ı Kerim'i çok sevmeliyiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim.